Motorumuz çalındı.
Abi motor burada. Yukarı. Motor burada abi, motor burada. Hangi çaldı?
Sağlam dayak. God damn. Bayağı bu gerçek ses süper content ha.
MotoKeyf'in yeni videosundan herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomun girişi önceki videolarım kadar enerjik bir giriş olmadı. Olamıyor maalesef çünkü biraz keyfimiz kaçık. Tezcan'ı biliyorsunuz arkadaşlar. Daha önce kanalımızda ortak videolarımız vardı. Tezcan'ın motorunu çalmışlar. Sabah kalktığında motorunu bulamamış. Sanırım gece ya da sabaha karşı evinin bahçesine girip de çalmışlar. Şu an Tezcan'ın yanına Menderes'e gidiyorum. Ona yardım edeceğim. Bir umut işte bir şekilde
Üzücü lan motorunun çalınması. Bu da nasıl bir yorum amına koyayım ya. Gerçekten mükemmel bir yorum kattım videoya. 10 numara yayıncılık yani. Harika bir yorum kattım yani. Kendimle gurur duyuyorum. Çok üzücü motorun çalınması. Vay be. Nasıl bir değer kattım bu videoya.
arayacağız.
Vay be. Cidden çok, evet cidden üzücü yani. Gerçekten üzücü. Ya oğlum. Bunun okey boomer'la ne alakası var ya? Bunun okey boomer'la ne alakası var ya? Hep bu manyak bay. Bunun okey boomer'lıkla bunun ne alakası var amına koyayım bu dediğimin ya? Bu nasıl bir rezil kullanım şekli ya? Hayır bununla bir alakası yok ki yani. Bu tam manyak şakası ya bu gerçekten.
Şu an motor olmadığı için kendisi
Altan haklıymış ya. Gerçekten manyak çok ya bu.
araştıramıyor, arayamıyor motoru. Ona yardımcı olacağım, beraber arayacağız. Bakalım inşallah buluruz ya. Gençler o kadar emek veriyor, aylarca, yıllarca çalışıp motosiklet alıyorlar. Sonra şerefsizin birisi geliyor böyle.
<laughs> Sinirlenerek basıyor değil mi? 300'e çıkacak şimdi söverken.
Motoru çalıyor. Bütün emekleri hiç ediyor.
<laughs>
En sinir olduğum olay. Ama görüyorsun beni ya. Zaten sinirliyim bak. Geç hadi geç.
Gerçekten
Ha, sen de yap o manevrayı sinyalsiz. Çok güzel. Hadi bir de sol yap. Bu arada arkadaşlar şunu da açıkça söyleyeyim. Şimdi yorumlara
cidden üzücü bu arada.
yazanlar olacak. Abi böyle bir şey için video çekiyorsun, içerik üretiyorsun filan diye. Ben evden çıkarken kamerayı dahi almayacaktım. Bana Tezcan kendisi söyledi. Abi gelirken sen videonu çek dedi. Belki kameraya, görüntüye yansır, bir şeyler olur, buluruz bir ihtimal dedi.
Çok kötü bir yorum.
Hem belki motoru bulursak eğer bu görüntüleri kanalında
Ben olayı merak ettim. Direkt dayağı açarsak olmaz yani.
paylaşabilirsin dedi. Ben de bu yüzden kayda girdim arkadaşlar ama isteksiz bir
Oğlum burada ne oluyor bu tabelada?
vaziyette girdim. Şu anda video çekmek daha iyi istemiyorum. Bakalım inşallah buluruz ya. Ne diyeyim? Şu an Tezcan'ın yanına gidiyorsunuz.
Çalıntı motoru nasıl bulabilirsin ki?
Göre işini yapacağız.
Burada ne oluyor? Burada bir olay oluyor. Hayır ya. Bomba bir çekil ya. Bir karışma. Bak işte ben bunu bu yüzden uyandırdım.
Anasını siktin zaten bütün duvarların ya.
Menderes'e girdik. Az kaldı.
GPS'le mi?
Nereden
Motorun olabilir, evet.
gidiyormuşuz? Yarışalım. Ha değişelim, tamam, o da olur. Ben direkt yarışalım anladım. <laughs> Öyle mi? Kazasız belasız.
Hayır ya bu. Pardon chat. Abi kediye öyle mi denir ya? Kedi denir ne olacak?
Yanlayarak kalkarız değil mi? <laughs> Sanırım doğru gidiyoruz. Tezcan'ın attığı konum şurada ileride bir yerde gözüküyor. Tezcan nerede?
Dur bakalım galiba. Heh.
Kardeşim geçmiş olsun. R25 kimin?
Arkadaşın abi ya, aramam için yardımcı oldu da.
Tamam.
Abi bulunur mu sence bugün?
Buluruz buluruz. İnşallah bulacağız ya. Kötü düşünme, pozitif düşün. İnşallah bulacağız.
Her yere haber saldım.
Ne güzel motorlar ya.
Bir tane motorcuya bir R6
Belki bunu da çaldıracaklar. Süper pilot twist olmaz mı?
parçası satılmış abi.
Tamam.
<laughs> Motor çalan adamlara gidiyorsun, iki motor daha götürüyorsun sonra.
O bana haber verdi, yerini satılmış abi.
Tamam.
Abi ama bunu...
Tamam kardeşim, dur bir sen sakin ol, sakin ol. Nerede orası? Sen biliyor musun yerini?
Abi bu adam bütün parçaları
Buralarda mı?
Çok ayıp chat.
paramparça etmiştir ya.
Muhtemelen. Sabah çalınmışı değil mi? Sabahtan şimdiye kadar muhtemelen sökmüşlerdir.
Neden sadece bir parça satıyor abi? Bir tane granaj vermiş.
Şimdi hepsini birden satamaz. Satarsa belli olur hırsız oldu. O yüzden böyle parça parça satacak.
Gideceğim de
Oğlum parça parça satsa çok saçma değil mi? Yani gerçi daha zor satar galiba.
sen abi
Tamam.
Daha az paraya satar ya da herhalde.
Tamam kardeşim, beraber gidelim.
Ne bileyim.
Sen ne yapacaksın? R25'i bırakacak mısın?
Hayır.
arkadaşın işi var abi.
Hı.
Onu bıraksak iyi olur. Ben artçın olsam.
Tamam tamam. Tabii.
Sarıyorum ben biraz. Biraz daha motor sürüş görelim.
Bakan filan olman lazım.
Acele edelim.
Tamam kardeşim. Dikkat et ama bak. Heyecanla fazla basayım deme. Dikkatli ol.
Ya direkt çalıntı malı satamaz zaten. Doğru, hani mecbur parçalayıp satacak. Ne bileyim, hırsız değilim ki ben. Öyledir herhalde.
Mahalle arasında fazla basma Tezcan.
Efendim abi bir daha söyler misin?
Mahalle arasında diyorum fazla basma.
Tamam abi.
Sen sakin ol, bulacağız, sakin ol.
Abi onda bir mi bulunuyor sadece?
En iyisi şaseyi satmak. Vay be.
Ya en fazla o kadar ya. Motorun Hadi.
Teşekkürler Robin bize bilgilerini paylaştığın için.
Şerefsiz.
Bir saniye chat.
Ya bu benim moto vlog videoları izlememde bir lanet var üstünde. Bir izleyemiyorum. Bir şey hep bir şeyler çıkıyor. Şimdi psikopat süngerleri sökmeye başladı da onu banladım odadan.
Bunları öldürmeleri lazım ya.
Vallahi öyle ya. O kadar sen aylarca yıllarca çalış, didin. Git hayalindeki motoru al. Bir de sen motor alalı bir ay
Allah kimseyi 42 plaka arabaya bindirmesin. Ne varmış lan 42'de?
oluyor değil mi daha ya? Şurada bir soralım mı? Aa bak bir dayı var orada. Sen bir dayıya sorsana ya.
Buluyorlar mı? Burada buluyorlar galiba chat.
Bir motor çalınma olayı var da. İşte buraya bir motor girdi de bir bakabilir miyim rica etsem?
Bir dakika.
Adam da girdi lakte. Peki motor onlar
Bir dakika
Niye
çalmaysa?
geliyorum.
girmemize izin vermiyor bu?
Tamam. Tamam usta, ineceğim.
Niye girmemize izin vermiyor?
İneceğim motordan, bir dakika bekle. Allah Allah.
Ne jandarma? Bir şeye bakacağız sadece. Hırsızlık işi var.
Oğlum buraya polissiz gelmek de çok...
Polisle de geliriz zaten.
Hayırdır usta, hayırdır hayırdır, ne oldu?
Gerçekten.
Ne oldu? Tamam sahibi olabilir. Tamam bir dakika.
Abi motor burada. Orospu. Motor burada abi, motor.
Geliyor. Lan.
Hangi abi?
E şimdi bir şey diyeceğim. Motoru nasıl götürecekler ki yani? Burada geldiler buraya. İki motorla geldiler. Hani çalıntı motoru bulup nasıl geri götürecekler ki? Çalan adamdan mı rica edecekler? <laughs> Siz de bu motoru geri götürmeme yardımcı olur musun? <laughs> Biraz fazla mı sorguluyoruz yoksa? Şimdi kavganın gerçekliğinden anlarız bence kurgu mu değil mi? Tezcan'ın dayak yediği sahneyi de izleyelim mi sonra? Ha, videonun sonunu bekleyelim.
Teyzen iyi misin? Teyzen iyi misin? İyi misin? İyi misin?
Ana chat lan. Bebek kangal var lan. What the fuck?
İyi misin? İyi misin? İyi misin?
Adamlar şimdi diğer motorları da çalıp kaçsaydı süper olmaz mıydı? Tam vardı orada. Herifler gitti. Nasıl ya?
Abi.
4 kişilerdi. Ağzını burnunu kırardı bunların. Zaten bu adamlar criminal değil mi?
Abi bunlar çok fazla sökmemiş ya.
Granajları sökmüş.
Sıkıntı yok bu granajlar.
Gidon kilidi kırık.
Gidon kilidini zaten kırmışlardır. Abi ben ayağımın üstüne basamıyorum tam olarak. Acımaya başladı.
Geri geliriz.
Motoru al sen.
Motoru neyle alacağım?
Bak bir deneyelim.
Yalnız senin
Koltuğu çalmış.
Abi şu motor şu an çalışır. Motor aksamını açmışlar mı? Şu motorla ilgili bir şey mi abi?
Kablolar burada da. Dur dur. Yok, granajı sökmüş. Yok lan, kırmış granajı oğlum, kırmış. Geri
Kırmış mı?
Baya motoru falan kırmışlar yalnız ha.
zekalı. Kırmış kırmış. Şerefsiz.
Şerefsizler.
Dur, gidon kilidini muhakkak kırmıştır zaten çalmak için.
Jolt Niva diyor ki motor çaldırdılar, evi kazandılar.
Evet, dilini kırmış.
Abi bunu buraya nasıl çıkardılar ya?
<laughs> Kanka bir de bir bebek kangal da kazandılar. İki tane hem de.
Altını sürttüler mi acaba? Altında bir kırıklık.
Muhakkak sürtmüşlerdir.
Şeyi de şurayı da kırmışlar galiba.
Dur bakalım. Bu tarafta başka bir şey var mı?
Sakal makal hep kırık değil mi?
Burada fazla oyalanmayalım da. Egzozun böyle miydi senin?
Efendim?
Egzozun böyle miydi?
Evet abi, egzoz kırıktı.
Dedim düşürdüler mi acaba?
Ama şurayı kesin kırmışlar değil mi?
Koruma takozun yamulmuş.
Abi bu arada bunlar ya başkalarını alıp gelirse biz gitmeyelim mi hemen?
Anahtarı buldun mu sen? Anahtarı buldun mu?
Anahtar bende, anahtar bende.
Bir dene bakayım çalışacak mı?
Ha.
Şurada bir kablolar kesik ama.
Abi yağı mığı var mı? Yağı yoksa motoru patlatmayalım.
Sen bir dene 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 dene. Buradan nasıl indiririz? Dur bir şey bulalım hemen.
Abi anahtar aldı. Elektriği aldı.
Niye polis aramıyorlar?
Bas bakalım bir kontrol.
Hiçbir fikrim yok.
Ama bu yetmez oraya.
Hiçbir fikrim yok.
Çalışıyor abi.
Dur bu yetmez. Bunun altına bir şey bulacağız. Tamam. Bir gaz ver şöyle bir. Tamam tamam çalışıyor. Ne oldu? İstop mu etti?
Yok ben kapattım.
Ha. Gel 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 gel.
Abi bu arada şey diyeceğim.
Direkt indir motoru böyle.
Bunlar buradan öküz gibi çıkarttı galiba, sakalları kırmışlar şerefsizler.
Belki de bak şurası sürtmüş. Buradan çıkartırken kırmış olabilir. Dik gel şöyle hızlıca in. Bak burada tuğla var. Tuğlaya göre gel. Durma, direkt hızlıca in.
Kangal da çok güzel koruyormuş buraya. Çok güzel bir koruma köpeği olmuş o kangal.
Tamam. Şu sağa sola bakalım da granajları buralara bir yere atmış olabilirler mi?
Kablolar mablolar full çıkmış, elektrik aksam ya.
Vallahi süper bir koruma köpeğiymiş. Sağ olsun çiftliği sonuna kadar korudu. Özellikle bu da varmış iki tane.
Geri zekalı plakayı bile sökmemiş. Angut. Granajlar yok galiba ya.
Süper şeylermiş yani.
Kaskı bile sökmedi galiba.
Önce karakola gidelim, ifade verelim ondan sonra.
Ellerine ayaklarına sağlık.
Abi ben bunu böyle sürsem bir şey olur mu ya hemen?
<laughs> Resident Sleeper yani.
Direkt.
Kangal.
Kardeşim yavaş yavaş sür. Cırt cırt olsa şuradan bağlardık da. Yavaş tempolu gidersek sorun olmaz.
Abi bunlar gelmeden hemen çıkalım mı? Gerçekten
Tamam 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 tamam. Hadi atla sen gidelim.
bunlar bunu buradan almaya çalışır, bize bırakmaz abi, böyle hemen gidelim.
Zaten kırmışlar bak gidon kilidini. Sen fazla manevra yapma. Tamam mı? Hadi ben de motora
Tamam tamam abi.
Oğlum motor gerçekten çalınmış gibi duruyor. Ama adamlar çok kolay kaçtı.
gidiyorum.
Kurgu, her şeye de kurgu demek istemiyorum internette gördüğüm.
Allah çok şükür ya.
Çok şükür kardeşim.
Abi sallanan dökülen bir yer var mı?
Dur yolda bakacağım ben sana.
Silah mı patladı? Ne?
Yok şimdilik görünmüyor bir şey.
Çok dengesiz gidiyor, çok dengesiz gidiyor.
Ne zaman silah patladı?
Hadi ya.
İnşallah düşmem.
İlk wave bitti.
Kurtardık motoru motorda.
Aynen vallahi kurtardık.
Abi.
Oğlum bir şey diyeceğim. Diğer motor nerede kaldı?
Granaj, siperlik,
Ben onu kaçır. Bir dakika ya, ben ilk motor Ne oluyordu orada?
Ya oğlum haklısın da keşke GPS falan taksaydın motoruna ya. Ödüm. Allah öyle bir ya. Oturuyor bak orada. Bir sor gel.
Beraber girelim abi belki direkt.
Dayı var orada. Soru al. Sen bir dayıya sor.
Ya da ben neyse.
Hayırlı işler.
Abi kolay gelsin. Abi bir motor
Ha bu arkasına biniyor.
Selamun aleyküm.
Zaten onu halletmişler. Biz onu atladık.
Hayırlı.
hiç böyle bir motosiklet abi.
Diğer motoru bir yerde bırakıyorlar. Tek motor gidiyorlar buraya. Anladım.
Selamünaleyküm.
Anladım anladım, okey.
Hayırdır hayırdır, ne oldu?
Silah patladığı anlamadım burada. Silah patlıyor mu gerçekten?
Şeye bakacağız sadece. Hırsızlık işi var. İstersek polisle de geliriz zaten.
Hayırdır usta, hayırdır hayırdır, ne oldu? Ne oldu? Tamam sahibi olabilir. Tamam bir dakika.
Abi motor burada. Orospu. Motor burada abi motor.
Geliyor. Lan.
Hayır abi.
Ha bu mu silah sesi? Amına koyayım. Bu mu silah sesi ya? Ya.
Şu sağ.
Tamam.
Hadi ben de motor bir şey.
Devam dur, sonra ne olacak? Gene karşılaşacaklar mı acaba?
Sorun ortada.
Aynen vallahi kurtardık.
Abi.
Yine kilit lazım galiba. Tabii görelim bak şurayı da kırmış. Ya. Direkt demizi yenileyelim ondan sonra basma falan.
Ben.
Evet. Seni şöyle. <laughs> Ben katlanır diye herhalde.
Zaten gerizekalı az bir şey aklı olsa ilk günden parça satmaya gitmez.
Kardeşim şimdi bunların hepsinin yüzü benim kamerada var. Senin kamera çekti mi bilmiyorum da.
Tezcan'ın dayak yediği yeri de görelim mi?
Şeyleri koparmış burada ama ne koparmış çözemedim. Direkt karakola geçiyoruz. İfademizi veriyoruz. Yalnız ters taktın galiba. <laughs> Heyecanla. <laughs> Kardeşim. Acelemiz yok bak içeriz şöyle. Sen gördün.
Onları bulacağız, onlara mı ödetecekler?
Bir şekilde halledeceğiz. Benim kameramda var.
Benim bir vaktimi çaldılar, senin vaktini
Filan yiyeceğiz olayı var.
vermedi ya.
<laughs>
Anında yere serdi. Bir tane yumruk attı.
Tezcan'ın kanala gitmemiz lazımmış. Adam açıklama yapmış. Ha niye sansürlenmiş? Ne bileyim, bence kurgu olmayabilir yani.
Kiral rüyalarıma giriyor, sormazsam olmaz, giste gelmeyi düşünüyor musun senin için dershanemi bırakıp geleceğim olur gel, gelmeyeceksen de bilet parası benden kiral.
Ay, Giste gelemeyeceğim ben galiba ya. Giste gelemeyeceğim ben ya. Geçen yine sordular onu. Hala olmuyor musun? Evet.
SCP 049 varsa.
<laughs> Başarılı chat.